Hava karardı.
Ya mesele tamamen edepli giyinmek. Başka hiçbir şey değil.
Ne güzel oldu. Çek çek.
Çek çek, kameracı çek, kralı çek, kraliçeyi çek, çek.
Kraliçeyi çek.
<laughs> Prensesi çek.
Kralı çek, kraliçeyi çek.
Prenses. Ağacın da güzelliğine bak.
Hoca kendinden alamıyor.
Ne kadar kalabalık ya dışarılar. Abo, millet var ya perişan. Şuradaki evimizin altı. Müzik çalıyor.
Ya telefon iyice
<laughs>